Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Bitcoin'in teknik analizini yapacağız. Geçmiş analizlerimizi tekrardan bir gözden geçireceğiz. Düşüşlerde herhangi bir analizde değişiklik var mı ve bundan sonra neler olabilir, bunları birlikte değerlendireceğiz. Arkadaşlar bakın, Bitcoin'de çizmiş olduğumuz iki tane tepe ve bir tane dipten oluşan, geçmişten gelen, yani 2021 yılından gelen bir kanal görüntümüz vardı ve burada şunu söyledik. Bakın bu kanalın alt bandı aşağı yönlü kırılmayla birlikte 2022 yılının Mayıs ayında kırılıyor. Sonrasında 2022 yılının yine Mayıs ayının sonunda yukarı yönlü kırılan bölge retest hareketiyle direnç olarak çalıştırılıyor ve fiyatlar 15.000 dolar civarına kadar düştüğünü sizlerle konuşmuştuk. Şimdi bu bölgede ne olduğunu iyi anlarsak bundan sonraki aşamada da neler olabileceğini daha iyi anlarız arkadaşlar. Önemli bir destek bölgesi aşağı yönlü kırılıyor ve kırılan bölge ne yapıyor? Sonradan direnç olarak çalışıyor. Yani destek olarak kırıldığından dolayı direnç çalışıyor ve daha aşağılara düştüğümüzü görüyoruz. Olası yükselişlerde de 38.000 doların neden bu kadar önemli olduğunu işte buradan anlayın arkadaşlar. Kanalın alt bandıydı. Fiyatlar kanal alt bandına kadar geldi. Bakın 37.500 dolar itibariyle kanalın alt bandı test edilmeye başlandı. Yükselen bir direnç olduğundan dolayı her gün yukarı yönlü fiyatlar gitti ve 38.000 dolar civarında yukarı yönlü aşılmayla birlikte önemli bir direnç bölgesi aşıldığından dolayı çok sert bir yükseliş gördük ve fiyatlar 45.000 dolar civarına kadar geldi. Şimdi Bitcoin'de iki tane görüntü var arkadaşlar. Bir tanesi şu, bakın önemli bir destek kırılmasıyla birlikte direnç olarak çalışıyor. Eğer Bitcoin aynı hareketi bu bölgede de yapacaksa önemli bir direnç bölgesi bu sefer de yukarı yönlü aşılmasından kaynaklı fiyatların tekrardan kırmış olduğu bu destek bölgesine kadar inmesi, daha önce direnç olarak çalışan bu kanal alt bandının destek olarak çalışması ve buradan 52.000 dolara kadar bir yükseliş getirmesi lazım. Eğer Bitcoin aynı hareketliliği yaparsa beklenti fiyatlarda 38.500-39.000 dolar civarına kadar düşmesi ve 38.500 test edilmeyle birlikte hızlı bir şekilde bizim yatay direnç bölgemiz olan bu bölgedeki 52.000 dolara kadar gelmesidir. Şahsen benim beklentim Bitcoin'de 52.000 dolara kadar fiyatların gelmesi ve ondan sonra sert düzeltme içerisine girmesidir. Ancak burada tekrardan 38.500'e gelir mi gelmez mi bunu kimse bilemez. Daha önce bu hareketi aşağı yönlü yapmış olduğunda direnç olarak çalıştırmış. Burada da yaparsa destek olarak çalıştırması ve sert yükselmesi beklenir. Çünkü bakın burada önemli bir destek kırılıyor, direnç olarak çalışıyor ve sonrasında çok sert bir düşüş getiriyor.
Burada da beklenti tam tersini yapmasıdır. Önemli bir direnç aşılıyor. Sonrasında retest hareketiyle test edilirse, yani 38.500'lere fiyatlar düşerse bu bölgenin çok önemli bir alım fırsatı olacağını ve bu bölgeden yapacağı hareketlilikle yatay direnç bölgesi ve benim hedef bölgem olan 52.000 dolara kadar Bitcoin'de fiyatların gitmesini bekliyorum. Sonrasındaki aşamayı şu an konuşmaya gerek yok arkadaşlar. 52.000 doların üzerinde haftalık kapanış yapabilirse tabii ki Bitcoin'deki hedefler daha yüksek olacaktır. Ancak 52.000 doların üzerinde kalıcılık sağlayamazsa buradan çok sert bir düzeltmenin gelmesini şahsen beklerim. Onu o zaman konuşmak lazım. Şu an için göstergeler bu şekilde. Genel itibariyle Bitcoin kırmış olduğu direnci her zaman test etmiyor. Yatayda bir süre bu şekilde gidiyor ve sonrasında yönünü yukarı yönlü çeviriyor. Artık hangisini yapacağını bilmiyoruz. Sadece bu bölgede yapmış olduğundan dolayı 38.500'ler gelirse bu bölgenin alım fırsatı olduğunu şahsen düşünüyorum. Gelse de gelmese de her halükarda Bitcoin'in hedefinin 52.000 dolar olduğunu ve buradan düzeltme yapacağını şahsen düşünüyorum. Yani elinde Bitcoin varsa satmayabilirsin. 38.500 civarına gelirse tekrardan bunun bir alım fırsatı olduğunu düşünüp bir kısım daha alabilirsin ve 52.000 dolar geldiğinde de bu bölgelerde temkinli olman gerektiğini de şahsen ben düşünüyorum ve bu bölgeye geldiğinde de eğer üzerinde kapanış yapamıyorsa satar, kenara çekilirsin. Üzerinde günlük kapanışlar görürsen de 3 kuruş pahalıya alırsın ama 52.000 dolar kırılmadıkça da yönü yukarı yönlü okumaya başlarsın. Coin bulucu olarak benim hedefim Bitcoin'de 52.000 dolar ve ondan sonra da sert bir düzeltme bekliyorum. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Herkesin yapmış olduğu çalışmalar onlara ciddi kazançlar sağlatır. Lütfen bu yayınlarda dinlediklerinizin yatırım tavsiyesi olmadığını ve finansal okuryazarlığın gelişmesi adına bu yayınların yapıldığını bilip ona göre dinleyin. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bol kazançlar diliyorum.